Ülkemizde son günlerde meydana gelen yağmur, sel ve fırtına sebebiyle çok sayıda bina ve deniz kenarındaki yerler zarar gördü. Bugün de arkadaşlar Atatürk'ün Yalova'daki yürüyen köşkünün iskelesi özellikle fırtına ve etkisiyle de büyük zarar gördü. İskelenin e, çoğu yeri yıkıldı. Şu anda iskelede sadece gördüğünüz gibi martılar ve balıkçılar var ve deniz de şu anda ilginç bir durumda bulanık. Bu da ilginç bir şeye işaret nedir bilmiyoruz arkadaşlar. Ama bu denizin fırtınası yürüyen köşkün bulanık denizi ve iskelesiyle beraber burada e, dramatik ve hüzünlü bir görüntü oluşturuyor.